Efendim herkese merhabalar. Sadece Türkiye'nin değil, özellikle Avrupa'nın ve birçok İslam ülkesinin büyük merakla ve pür dikkat beklediği Türkiye karşıtlarının da IDEF 2025 fuarı konu edineceğim arkadaşlar. Bugün fuara gittim. Gerçekten ben bile şaşırdım. Ben bile demem sebebi arkadaşlar 30 yılı aşkın cephelerde, savaş bölgelerinde yaşayan ve çalışan bir gazeteci olarak konuşuyorum bunu. Ben bile şaşırdım. Çünkü teknoloji, o kadar teknolojik işler vardı bizim yerli şirketlerde. Roketsan'ı, Havelsan'ı, özel şirketler, Baykar'ı, Vestel'i bile diyorum ve ismini duymadığınız birçok silah mühimmat fabrikası arkadaşlar ürünleri bir sergilemişti. Müthiş yani. Başım döndü derler ya, aynı o. Yani bir kere şuna bakma arkadaşlar. Ya hiç bilmediğimiz yerler, adını bile sadece haritada gösterebileceğimiz şehirlerimizde inanılmaz mühimmat ve roket fabrikaları müthiş iş yapmışlar. Mesela Çorum'da biri var arkadaş, dünya devi oldu ya. Dünya devi olmuş. Top mermisi üreten, tank mermisi üreten şirketlerimiz. Ve bizim standlara baktım arkadaşlar. İsimlerini vermeyeceğim. Dünyaca çok ünlü, çok büyük silah şirketlerinin üst düzey yöneticilerinin hatta bir iki tanesinde, evet iki tane CEO'yu da gördüm orada. Dünyanın en büyük silah şirketinin şirketlerinin CEO'ları, üst düzey yöneticileri oradaydı ve bizim ürünleri inceliyorlardı. Özellikle bizim Roketsan, Havelsan, Baykar standı böyle ana baba günüydü. Yani büyük çoğunluğu yabancılar arkadaşlar. Tabii bizim İslam ülkelerinden de işte çok vardı. Endonezya, Malezya, Pakistan, Afganistan, Irak, Türk dünyası, Türkistan'dan çok vardı arkadaşlar. Önemli bir gelişme, çok önemli. Ben size hepsini anlatmaya inanın vakit yok. Fakat beni heyecanlandıran, duygulandıran ve gözlerimi dolduran Roketsan'dan söz etmek istiyorum. Niye gözlerim doldu arkadaşlar? Vakti zamanında 1991'de bizzat içinde olduğum, gazeteci olarak da takip ettiğim Birinci Karabağ Savaşı'nda orada bizim soydaşlarımıza, din kardeşlerimize Ermeniler ve Ruslar birlikte soykırım yaparken Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tane mermi bile gönderme gücü yoktu. Yani etrafından birçok olay oldu, Türkiye'nin müdahale etme gücü yoktu, yardım yapabilecek gücü yoktu.
Ya Bosna Hersek'e de etten duvar örerek ancak o katliamları durdurmaya çalıştık. Bakın teknoloji imkanımız yoktu, mühimmatımız yoktu. Ya askerin giydiği bot hariç üstündeki elbise dahi batıdan geliyordu. Botu da işte askeri fabrika yapıyordu. İşte kısmını o zaman Sümer banklar falan onları yapıyordu. Öyle bir haldeydik. Bizim askerimizin kullandığı tüfeklerin tamamı Heckler Koch'tu arkadaşlar. Almanlarındı. Yoktu yani. Şimdi bakıyorsun teknolojide dünya devi olmuşsunuz. Arkadaşlar Roketsan'ın standı müthişti. Yani savaşın boyutları ne olduğunu yaşayan bir insan olarak söylüyorum. Orada 6 tane roket vardı. 6 çeşit, yeni çeşit. 6 roketten ne çıkar diyeceksiniz. Arkadaşlar o roketler var ya, hava, uzay, bakın bir tanesi de uzay, kara, deniz muharebelerinde, yani hani derler ya Allah düşmanıma göstermesin. Türkiye'nin karşına çıkan hakikaten feleğini şaşırır. 6 tane yeni ürün tanıttı Türkiye. Genel Müdür, Roketsan Genel Müdürü Murat II. Gökbora, cidden kendisini kutluyorum. Ya bir tezgahtar gibi ürünlerini anlatıyordu. Yani bir tezgah, bir mağazaya gidersiniz, ürün seçmek istersiniz. Tezgahtar ürünlerin özelliğini anlatır ve size satmaya çalışır. Ürünü, bütün özelliklerini anlatmaya çalışıyor. Murat Bey satıcı bir tezgahtar değil. Akil, bilge bir adam üslubu ve çocuk heyecanıyla anlatıyordu. Bu müthiş bir şeydi. Şimdi bu Atatürk Havalimanı kampüsünde gerçekleştiren IDEF25 Savunma Fuarı arkadaşlar inanın Türkiye için bir dönüm noktası ve savunma sanayinde dünyada bir kırılma noktası. Çünkü bizim şirketler, dehşet, tekrar söylüyorum. Ya bilmediğimiz Anadolu'da, Çorum'da, Sivas'ta, Yozgat'ta, ya Doğu Anadolu'dan silah ve mühimmat fabrikalarımız ürünlerini şey yapmıştı, sergilemişti. Savaş araç gereçlerini biri biri olarak da söylüyorum. Yani ağzım açıkta kaldı. Ya bizim tabanca üreten şirketlerimiz öyle bir piyade muharebesi araçları çıkarmışlar ki Allah nazardan korusun. Roketsan'ın yaptığı arkadaşlar Gökbora, Akata, Tayfun, Tayfun Blok 4, İHA 300, Eren ve yeni uzay aracı benim de soy ismi taşıyan Şimşek 2'yi tanıttı. Hele Şimşek 2 müthiş bir şey. Çok şükür. Yani gençler, şükür bizim kuşak biz alıp buraya getirdik.
Babalarımız bize emanet etti. Dedelerimiz Kurtuluş Savaşı verdi, ülkemizi işgalden çıkardı. Yokluk, açlık vardı. 100 yılı aşkındır savaşıyorduk. Ya siz o Bizantinist Kemalistlerin dediğine bakmayın. 100 yıllık savaştan sonra ancak ülkeyi bağımsızlaştırdılar. Aç öldüler. Babalarımız bizim karnımızı doyurdu. Biz de tok karnımızla ülkemizi bu hale getirdik. Allah sizlere ömür versin. Siz de alın ülkemizi ışık hızıyla daha bir başka kademeye götürün. Gökbora dehşet. Hele Akata var ya. Ya mesela denizaltı mühimmatında dünyada tekel var. 3-4 tane ülke tekel. Belirleyici olan Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri. Hocam Akata, yani hocam diyorum kusura bakmayın. Akata var ya, onu gördüm böyle sarılıp öpesim gelecek. O kameralar olmasa sarılıp öpeceğim. Denizaltılarda tam bir Azrail. Yani karınca şöyle planktongu bile hedef olarak seçebilecek yeteneğe sahip bir denizaltı füzemiz bizim. Roketimiz. Tayfun Blok 4. Hiç kimse karşısında duramaz. İHA 300 arkadaşlar, İHA 300. Onun teknoloji özellikle müthiş. Lütfen İstanbul'da olanlar gidin görün. Bir de Eren ismi, Allah mekanını cennet etsin, şehadetini kabul etsin. Trabzon'da Eren Bülbül var ya, bizim çocuğumuz 13-14 yaşında PKK'li teröristler öldürdüler. Şehit ettiler. O ve ona ateş edince o cennet mekan bizim astsubayımız da Eren'in üstüne yatıyor. Astsubayın vücudunda 30 küsür tane kaleş mermisi çıktı. Keşke o astsubayın da adını bir yere verselerdi. Evet ki Eren bir kahramandı, bir vatanseverlik yaptı ama orada kahramanımızı biz unuttuk. Çok net söylüyorum, o şehit astsubayımız. Ya Akatar özellikle gemiler var ya, su altında <laughs> gidiyor, gemileri hallaç pamuğuna çevirecek güçte. Teknik özellikleri anlatıp sizi yormayayım. Yeni seyir füzesi, yani Mavi Vatan Akata'yla çok net söylüyorum, savunmada ense yapıp Mavi Vatan'ı savunabilecektir. Eren füzesi İHA'lara takılıyor arkadaşlar bu füze. Müthiş. Ve yüzlerce kilometre ötede hedefi buluyor. Vakti olan gitsin. Türkiye gerçekten savunma sanayinde çılgın işler yapmış. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.